Arkadaşlar bugün sizlere yumurta tavuklarını ee, göstereceğim, görüntülerini. Arkadaşlar bu Sussex görüyorsunuz. Ee, bu da bir nevi yumurta tavuğu arkadaşlar. Ama gerçekten çok güzel duruyorlar. Arkadaşlar bu Ligorin, ee, yumurta verimi çok yüksek olan bir hayvan. Ee, yumurta tavukçuları ee, bunlar çokça besliyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar bu Atax görüyorsunuz. Bu da salma tavukçuluğa uygun bir hayvan. Zaten bunu e, bir videomda söylemiştim. Onu dönüp izleyebilirsiniz. Arkadaşlar bunlar Lohman. Şöyle turuncu tavuklar arkadaşlar, Lohmanlar. Arkadaşlar bu Plymouth. Bir cins daha göstereyim size. Arkadaşlar şuradaki horoz çok güzelmiş. Rengini beğendim. Arkadaşlar bu da Rhode Island Red arkadaşlar. Ee, şöyle görüyorsunuz. Arkadaşlar bu da Australorp. İsterseniz bir de Blue göstereyim. Arkadaşlar şu ee, şu Blue arkadaşlar görüyorsunuz. Bunlar zaten çok çekmiştik arkadaşlar, görüyorsunuz şöyle. Hatta arkadaşlar bunlar da yumurta tavuğu olarak beslenilebilir ama e, hastalıklara karşı fazla bir dayanıklılığı yok arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar bunun çok çeşidi var. İsterseniz besleyebilirsiniz. Bahçenizde, evinizde, nerede isterseniz besleyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle. Hepinize iyi günler arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayın. Ee, <clears throat> arkadaşlar beni kanalınızda önerebilirsiniz arkadaşlar. Bana yardımcı olmak amacıyla. Hepinize teşekkür ederim şimdiden. Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.